Mevcut hükümeti neyle takdir ediyor sağ kesim? Yol yapmasıyla, köprü yapmasıyla, işte birçok yerlere destek vermesiyle evet.
Evet.
takdir ediyor. Ben de o zaman onlara şöyle söylüyorum. Yerden yere vurduğunuz, alaşağı ettiğiniz Mustafa Kemal de Cumhuriyeti kurmasıyla sanayileşme yaptı. Birçok fabrikalar açtı.
Hem de sil baştan yaptı.
Sil baştan yaptı. Ya adam bla bla diye bir şey yapmış değil mi? Yani bakıyorsun İstanbul'a gitmek istiyorum. Adam yanıma diyor yolcu arıyorum diyor.
Evet.
Hiç tanımadığı bir adamla yolculuk yapıyor. Peki siz aynı dinin, aynı meşrebin, aynı görüşlerin sahibi iken neden bir tane araba tutun, aynı arabayla gidin? Niye uçak masrafı yapıyorsunuz? Niye bla bla kadar yok mu?
Bla bla kadar yok musunuz diyorsunuz?
Ha. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dini, o hesap gününü yalanlayanları gördün mü? İşte yetimi itip kakanı, yoksulun yiyeceğiyle ilgilenmeyen, yoksula yedirmeyi teşvik etmeyen de odur. Vay haline şöyle namaz kılanların ki onlar namazlarından, onun öneminden, gayesinden ve vaktinin geçtiğinden gafildirler. Yani öyle namaz kılarlar. Hem de onlar gösterişçidirler. Kollarını buraya kadar sıvarlar. Herkesin namazı bitirdiği yerde onlar dimdik ayakta dururlar. Görüyor musun, namaz kılıyor işte yani. Aa. Yani biz aslında bu videolarla hasbelkader yani bir ara bir mikrofon uzatılmasıyla iş buralara kadar evet. geldi. Biz insanlardaki ön yargıyı kırmak adına e, konuşmalıyız. Bunu bütün herkesin yapması lazım.
Hocam tekrar merhaba.
Merhaba.
Vatandaşın son videoda keşke daha sakin bir yerde yapsaydınız da yarım saat, bir saat hatta saatlerce dinleseydik dediği yorumlar oldu.